Kaldırımsız caddelerde büyüdük. Yaşımızı ve zamanı bilmeden, üstümüzün başımızın yamasına, yırtığına aldırış etmeden, yağmur damlaları alnımıza alnımıza vururdu. Maç dönüşü düz ağaçtan afatlara giderken, bazen Sağyer suyundan geçerdik, bazen Çabakçur Köprüsü'nden. Ayaklarımızı korkuluklardan aşağı salar, dinlenirdik korkusuzca. Vakitsizdi takılmacalarımız, bilmezdik eve, eve gidiş zamanlarını, mevsimsizdi vakitler. Onun için her gece takılırdık. Çok ayakkabılar eskittik Arnavut taşlı yollarda. Bazen bir babanın haykırışıyla yırtılırdı en koyu sohbetlerimiz. Bazen de bir arka sokaktan geçen, ıslığıyla sevdiğine mesaj gönderen bir afatlı dostun yüreğine giderdi hayallerimiz. Bize afat çocuklar derdi büyüklerimiz. Çünkü biz afatların çocuklarıydık. Yürün, yüreğinde bilinmeyen, afatlar kopan. Hamal Seyfo'nun un çuvalına omuz verirdik. Yardım olsun diye gurur duyarak. Halkelil'in at arabasına takılırdık muzurca. Bilirdi bizi, herkes bilirdi yüreğimizi. Teşekkürleri de, kızmaları da tebessümleydi. Üşüyünce sırt sırta verirdik. Dostlar düşmana karşı sırt sırta verir alışkanlığındandı bizimkisi. Düşüşlerimiz çoktu, kanatan, acıtan. Acılarımızı düşlerimize iyileştirirdik. Her birimizin farklıydı düşleri. Birbirine benzemesin isterdik. Gerçekleşmese de düş zenginliği yaşamak isterdik. Lime lime doğrardık kötülükleri, huzur isterdik semtimize. Küçüklerimize abi, büyüklerimize kardeş. Her anne babaya evlat olurduk. Çünkü biz Mirza'nın gözü pek çocuklarıydık. Her tandır bizim, her ekmek pişiren annemizdi. Biz ekmek zenginiydik. Acılarımızı da, ekmeğimizi de bölüşürdük. Her şeyimiz hovardaca, her birimizin bir de gizli sevdası vardı. Söylemeye utanırdık. Yüzümüz kızarır, konuyu kapatırdık. Bakılmazdı semtin kızına yan gözle. Her şey yürekte yaşanırdı. Bize Kıbrıslı derlerdi, her birimiz bir köydendik. Haşindik ama serçe kırılganlığında severdik. İncitmezdik nazenin yürekleri. Halel düşürmezdik sevdamıza. Çünkü biz tankların gölgesinde büyüyen Kıbrıslı çocuklardık.
Tenekeden kulübeler yapardık, ısınmak için naylon karton yakardık. Dumanında kaybolurduk, bahane ederdik dumanı. Gözüme duman kaçtı ondandır gözyaşım diye. Oysa bir sebebe ağlardık bazen. Kas katı görüntünün altında yufkaca yürekler taşırdık. Bazen ıslanmış bir kedi yavrusu, bazen de taşlanmış yaralı bir köpek sığınırdı kalabalığımıza. Onları da ayrı severdik. Sevgiye susamış herkese yüreğimize yer yapardık. Evet, mazrafa kirliydik. Ama yüreği zengin sofrası, yüreği gül gibi çocuklardık. Çünkü biz mazrafakir çocuklarıydık. Sinemaya Cüneyt Arkın'ı izlemeye giderdik. Okulda her birimiz bir Cüneyt Arkın. Bazen de pazar sineması etkisinde kovboylaşırdık. Nara atan sarhoşa kafa tutardık. Zifiri karanlıkta gecelerin hakimi, semtin kabadayılarıydık. Bazen bir harabede betona, bazen de bir parkta çimlere uzanırdık. İzlerken gökyüzünü kendimiz için hayal kurardık. Uyumadan pencerede beklerdi annemiz. Geç de olsa eve dönerdik. Yarın bir daha toplanmak için. Şimdi birçoğumuz dede olduk. Göçüp gidenler de var. Ama hiç vazgeçmedik çocukluk huylarımızdan. Halen toplanırız Haydar'ın kahvesinde. Artık eve erken gidiyoruz. Ama pencerede annemiz değil, kapıda çocuklarımız gözler yolumuzu. Hiçbir şey eskimedi hayatımızda. Her şey ilk günkü gibi yeni. Çünkü biz yeni mahalle çocuklarıydık. Zaman ne çabuk geçmiş değil mi dostlar? Nasıl da çocukluğumuzu aldı saçlardaki aklar, ömrümüze ömür eklenmiş, kalaba- kalabalığımıza yalnızlık. Zaman sel misali, zaman su. Her türküye sevdamızdan ekledik, kavuşmayan aşık bakışıyla. Şimdi çocuklar bize pil çolik diyorlar, biz ise kendimize kış çolik. Teşekkür ediyorum, sağ olun.